V N L'in Amerika etabında üçüncü maçta Güney Kore karşısında net bir skorla, üç sıfırlık skorla sahadan galip ayrıldık. Özellikle Derya'nın devleştiği, çok etkili servis atıp seriler yakaladığı ve keskin çapraza vurduğu hücumlarla toplam on dört sayı ürettiği bir maçtı. Vargas her zamanki gibi en skorer özelliğini sahaya yansıttı ve on altı sayıyla sahadan ayrılan isim oldu. Özellikle bloklarda ki Güney Kore karşısında en disiplinli olmamız gereken nokta bence bloklardı. Çünkü filenin karşısına doğru sokacağımız ellerimiz onlara geçit vermeyecekti ve bunu başardık ve inanılmaz blok sayıları ürettik. Beyza ve Aslı'nın ilk altıda oynadığı bu maçta iki orta oyuncu toplamda hem blok hem de hücumlarıyla zoru başardı diyebiliriz. Hücumda bu iki oyuncu toplamda on sayı üretti. Özellikle Aslı'nın hücumlarda, Beyza'nın da bloklarda çok daha etkili olduğunun altını çizmemiz gerekiyor.